Merhaba arkadaşlar. Hepinizi kanalımda hoş gördük. Evet arkadaşlar, ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten yepyeni kareler aktarmaktayız. Evet arkadaşlar, geçen bölümümüzde size Burak Özçivit'in Fahriye'ye yeni bir araba aldığını söylemiştim. Bu kez de bir daha sürpriz yapacağını açıklamıştı. Bakalım sürprizin ne olacak? Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.